Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.